Bazen iman etmek için hayatlarında olağanüstü bir takım işaretler olmasını bekliyorlar. Bir yerden mucizevi bir şekilde bir kazadan kurtulmayı bekliyorlar. Çok zorda kaldıkları bir zamanda açıklanamayan gizemli olağanüstü bir şekilde problemlerin çözülmesini bekliyorlar. Bir dua neticesinde ölmek üzere olan bir hastanın tüm o organik bozulmalarının bir anda açıklanamayacak bir şekilde düzelip adamın ayağa kalkıp hayatına devam etmesini bekliyorlar. Ne bileyim bir rüzgar esmesini, bir perdenin açılmasını, bir pencerenin kendine açılmasını, gece vakti güneşin doğmasını, neyse bir şey bekliyorlar ki iman etsinler. Hatta bunu toplumsal olaylarda da bekliyoruz yani. Dünyanın bir yerinde zalim bir topluluk eline geçirdiği, onlarla mücadele edecek güçte olmayan bir topluluğa inanılmaz zulümlerle yok etmeye çalışırken Allah'ın olağanüstü bir şekilde o zalimleri engellemesini bekliyorlar. Bunlar gerçekleşmeyince de o halde Allah yok diyorlar. Ya da Allah'ın kudretini sorgulamaya kalkıyorlar. Allah Teala diyor ki bakın bunları yaparsam mühletiniz olmaz. O yüzden iyiliğinize olmak üzere Allah Teala bu tür şeyleri göndermiyor. Bu tür mucizeleri vermiyor. Buradan çıkacak bir başka sonuç da şu. Aslında insanlığın mesela önceki dönemlerde Allah bunu vermiş birkaç defa. Peki Muhammed Aleyhisselam'dan itibaren neden artık vermiyor? İnsanlığın bir bebeklik dönemi var. Bakın insanın demiyorum. Topyekün insanlığın bir bebeklik dönemi var. İnsanlığın çocukluk dönemi var. İnsanlığın gençlik dönemi var ve insanlığın yetişkinlik dönemi var. Bunu Hazreti Peygamber çeşitli şekillerde hadislerinde de izah etti. Muhammed Aleyhisselam'dan itibaren artık insan türünün yetişkinlik, erişkinlik dönemindeyiz. Öyle olunca Allah Teala insanların kolunu burkarak, kulağından tutarak iman etmelerine sebep olacak, onları mecbur bırakacak mucizeler vermiyor. Akletmeniz gereken, akletmenizin neticesinde sizi imanınıza ulaştıracak olan mucizeler var. Onları görün diyor Allah.